Erler demine destur alalım, erler demine destur alalım, pervaneye bak ibret alalım.
Selamun aleyküm sevgili dostlar. Sevgili dostlar, bugün misafirim sevgili Ali kardeşim. Ali kardeşim araya araya buldu. Etrafımda dolaşıyor ama arabalardan dolayı, sesten dolayı birbirimizi e, biraz geç bulduk.
Mücadele ettik ama olmadı.
Şimdi sevgili Ali kardeşim çarşısını pazar etti. Döktü bıçaklarını. E, bize danıştı. Kendi bilgileri tabii ki var. Bizden beklentilerini söyledi. Biz de önce bir tane bıçağını bileyelim dedik. Sevgili dostlar, Durmaz'dan çok ümit var değildin. Yani geldiğinde, değil mi?
Evet evet mutlaka. Mutlaka.
Ümit var değildin. Ben bunu biledim ama sana da vermedim. Şu anda da benim elimde. Biledim. Şimdi çok şey yapmayacağım. Şu anda bıçağı sana vereceğim. Sen bir bu bıçağı kendin test et ve bana de ki Zeki Usta şurada şunu, burada bunu istiyorum. Bu kadar net söylüyorum bak. Şurada şunu, burada bunu istiyorum. Ya da olmamış de, olmamış de. Çünkü senin söylediğine göre bir daha işleyeceğim.
Vallahi buna başka hiçbir şeye gerek yok usta. Eyvallah.
Ya bak başka bir şey gerçekten gönülden böyle abi şu noksan dersen yapacağım Allah'ın izniyle.
Buna, buna, buna hiçbir şeye gerek yok artık. Eline sağlık.
Ha.
Vallahi çok da güzel olmuş. Yeterince verim alacağımı düşünüyorum bundan. Öyle.
Eyvallah bak ben e, söylediğim konuda çok samimiyim. Senin de samimiyetine inanarak devam etmeyeceğim. O zaman diğer bıçaklara gireceğiz.
Eyvallah.
Arkadaşlar bir tane N altı yüz doksanı var. Şimdi hangi dostumuzun imal ettiğini bilmiyorum ama şunu ben kendim bilemeci olarak söylüyorum. Bakın e, burada yanlış anlaşılma olmasın. Adam gerçekten güzel işçilik yapmış. E, ya ağır iş bıçağı, orman bıçağı bana göre. Hani e, bu kalınlıkta bunu kelle bıçağı diye yapacağım dendiğinde bilemesi de biraz zor. E, kabze genişliği de mesela ya askeri tip bir bıçak arkadaşlar. Yani kurban bıçağı olur mu? Ya birkaç tane ma- mal kesmek için, kurban kesmek için tabii ki olur ama onun ağırlığıyla diğerlerinin ağırlığı arasında çok büyük fark var ve bilek yorulur. Bunu da kardeşime söyledim. Hiç kimsenin malına e, laf etmiyorum. Herkesin malı altın. Elinde olanlar iyi değerlendirsin ama N altı yüz doksan ve bu kalınlıkta kesici bıçağı olur mu? Bence tartışılır ve bu genişlik. Tartışmayanlara da saygım var. Onun için bunu da kesim bıçağı olarak yapacağım ama söylüyorum. Kendisi e, çok mal kesmeye kalkmasın. Bir dört beş mal da dene.
Hazır hissettiğinde kendini. Sonra e, şeyden sonra da bunu yorumlayalım Allah'ın izniyle.
Olur inşallah.
E, kurbandan sonra da şöyle bir zaman geçtikten sonra bunu gerçek manada yorumlayalım.
Olur.
Çünkü N altı yüz doksanı e, zımparalar da zorlanıyor arkadaşlar kesmekte. Yani özel bir bıçak ama taktikal bir çelik bence. Bence. Hani çok da anladığım, bazıları diyebilir ya Zeki Usta sen ne anlıyorsun? E ben de anladığım kadarıyla konuşuyorum arkadaşlar. Şimdi e, bıçakları bileyelim. Akabinde tekrar inşallah bir dönüş sağlarız. Evet dostlar, Ali kardeşimin çarşısından birkaç tane bıçağı eledik. Yani e, böyle bizim için kimse yanlış anlamasın. Hiç kimsenin malına dediğimiz gibi şey yaptığımız yok. Bizim için kesecek, kesilecek mal sayısıyla kesecek bıçaklar arasında bir orantılama yaptık. Oradaki bıçaklara dokunmadık. Gerek yok. İhtiyaç olduğunda yeniden gelinir. Allah ömür verirse bilenir. Şu dört bıçağı biledik. N altı yüz doksana çok ciddi yanak açtım. Yani baya baya uğraştırdı beni. Ama dediğim gibi evet şu anda jilet gibi oldu ama kabze çok ağır bana göre. Bana göre. Ee, bununla kendisine nacizane tavsiyem durduğu yerde kaldır koy. Çünkü senin şu masatın bunu çalıştırmayabilir dedim. Arkadaşlar daha iyi bilenler yapıcı yorumlar atsın. Yani bizi küçümsemeden ama bizi de doğrultacak vaziyette yorumlar atabilir. Ama sadece ve sadece yorum olsun diye hevesimizi kıracak bir şeylerin de söylenmesi ne bize ne de söyleyene herhangi bir kar getirmez. Biz fikrimizi zikre döküyoruz burada, o kadar. Evet, şimdi ben söyleyeceklerimi söyledim. Şimdi Ali kardeşim söyleyecek söyleyeceklerini.
Bıçaklarımın kılıfında olanlara zaten güveniyordum ama bir ustanın elinden geçmesi lazımdı. Ee, en azından Zeki Usta gibi bir ustanın elinden geçmesi lazımdı. Bu konuda işimiz rahat. N altı yüz doksandan biraz ümitliydim ama e, köreldikten sonra çabuk müdahale edebileceğim bir bıçak değil. Farkındayım. O da Zeki Ustamızın tavsiyesi üzerine e, artık iş görmeyeceğini anladığımız anda kılıfına koyup kenara çekeceğiz. Sonra alternatiflerimiz işte sürmen olsun durmaz olsun Zeki Ustamızın tavsiyesi üzerine devam edeceğiz inşallah. Bunun altından kalkacağız.
Eyvallah. Arkadaşlar özür dileriz. Beton mikserlerinin yanında bu sesi ayıklamak da çok zor. Değerli vaktinizi de almayalım. Sevgili kardeşime hayırlı olsun. Umarım biz de bir şeyler verebilmişiktir bu vesileyle. Selam ve muhabbet ile.